Metin ikide merak ettiklerinizi deniyorum. Bölüm bir. Bu sabah uyandım ve kafamda bir anda şöyle sorular canlanmaya başladı. on iki güç mü daha fazla hasar koyar, beş ortalama mı? Yoksa beş canavar mı eklemeliyim? Ya da S T R'mi elli artırsam daha mı fazla hasar koyar? V S'de beş beceri mi daha etkili olur? Yoksa beş yarı insan mı? Ben de aklıma gelen bu sorulara cevap bulmak için yola koyuldum. E tabi bunları denemek için ilk olarak bir G M hesabına ihtiyacım vardı. Hemen ufak bir Filas'ın üstünde kendime bir hesap oluşturdum. Denemelere başlamadan önce yapmam gereken birkaç ayarı yaptım ve artık beklenen an gelmişti. İlk deneyimiz. on ortalama mı daha fazla hasar koyar yoksa on canavar mı? Hadi bunu metin taşları üzerinde deneyelim. yetmiş beş level ortalama şartlarda elinde zehir kılıcı olan bir hesap yaptım. on ortalamalı kaskımı taktım. Evet, on ortalama ama kaskla. G M'iz sonuçta. Çok da kurcalamamak lazım. Metine vurdum ve gördüğüm hasar iki bin yedi yüz altmış beşti ve beklenen an gelmişti. Şimdi on canavarlı kaskı denemenin sırasıydı. Metne yaklaştım, şöyle bir vurdum. Gördüğüm hasar iki bin sekiz yüz seksen dokuz. Yani açık ara farkla on canavar on ortalamadan çok daha etkili çalıştı. Bu vlogların devamını istiyorsanız lütfen kanalı takip edin ve videoları beğenmeyi atlamayın. Ayrıca sizin de merak ettiğiniz ve denenmesini istediğiniz şeyler varsa yorumlara bırakmayı ihmal etmeyin.